Arkadaşlar selamlar, yeni bir HellCase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bıçak çekilişimiz vardı burada, sonuçlandı. Kazanan kişiyi göstermek istiyorum. Belki sizden birine çıkmıştır diye. üç yüz beş kişi katılmıştı dostlar. Şöyle kazanan kişiyi skip animation diyelim. Görmüş olduğunuz, oha, ilk katılan kişiye çıkmış. Ya da belki kazanan kişiyi en başa almışlardır. Öyle hayırlı uğurlu olsun diyelim ve hemen kasa açmayla başlayalım. Bedava yetmiş sent yani yirmi lira bakiye istiyorsanız herkes de F B B kodumu kullanıp yirmi lira bakiyenizi alıp kasa açabilirsiniz. Ayrıca her bakiye yatırmanızda yüzde on bonus verecek. Haberiniz olsun. Hızlı bir kasa açılımına şimdi başlayalım. Şimdi yeni kasalar gelmiş. İndirimli kasalar. Riptide Knives diye mesela yüz elli dokuz dolardan yüz kırk dolara düşmüş. Şimdi bundan açarak bakalım katlayabilecek miyiz? Sadece bıçak çıkıyor görmüş olduğunuz yüzde yüz bıçak kasası. dört tane açalım. beş yüz elli dokuz dolar üstü alabilecek miyiz? Ee, eğer alabilirsek arkadaşlar bug'lı bir bıçak kasası olabilir bu. Nasıl olduğunu da sizlere göstereceğim şimdi. Zınk dört yüz altmış dört dolar geldi. Yani şimdi bu kasayı F B B kodumu kullanarak herhalde bir yüz yirmi dolar yatırdığınızda büyük ihtimalle açabileceksiniz. Şöyle bir tane hızlı açalım. Çünkü yüzde on bonus veriyor. Yani yüz yirmi yüz yirmi beş dolar falan yatırırsanız F B B koduyla bu kasadan bir tane açabiliyorsunuz. yüzde yüz bıçağınız oluyor. iki yüz beş dolar geldi mesela. Yani bıçak dışında hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar bu kasadan. Deneyebilirsiniz isterseniz. Tekrar açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi içinde bir sürü bıçak var abi. Yani tutturursanız pahalı bir bıçak inanılmaz kar edersiniz. yüz on iki dolar geldi. Bu sefer sekiz dolar zarar etmiş oluyorsunuz. Ama yine de bıçağınız oluyor tabii ki de. Bu sefer Brightwater geldi her türlü. Bu arada arkadaşlar sitede yazan fiyatlara aldanmayın. Steam'de daha pahalı olabiliyor. Yani siz bu kasayı açarak yüzde yüz kar bile edebilirsiniz. Çünkü F B B kodum yüzde on bonus veriyor ya size. Bu kasada da indirim var. İndirimli halini bir de yüz yirmi dolar vererek açıyorsunuz yüzde on bonusla. Bayağı karlı bir bıçak kasası olabilir bu. Biraz daha açacağım. Çoğunlukla Brightwater geldiğini zaten hep birlikte gördük. yüzde kırk iki şansla geliyormuş. Bir beş tane açacağım bu sefer. Bakalım bu sefer ne gelecek. Bak farklı bıçak geldi. Ne kadar? beş yüz elli dört dolar. Zarar etmişiz bu arada bayağı bir. Bir tane daha açtık. Farklı pahalı bir bıçak çıkarabileceğiz mi? Onu denemek istiyorum ben şu anda. Zınk diye bir tane daha açtık. Aha, bir tane farklı bıçak geldi. iki yüz dolar mı? iki yüz elli bir dolar. Harbiden yüzde yüz bıçak istiyorsanız, hani batmak istemiyorum bıçağım olsun diyorsanız gelin bu kasayı açın, bıçağınızı alın direkt bırakın abi. Devam ediyoruz. beş yüz altmış altı dolar. Ulan bak bir tane pahalı bıçak kovalıyorum şuradan ama gerçekten çok zor abi. Ya Black Laminate çıkıyor. yüzde kırk iki bu, yüzde kırk iki bu, yüzde seksen beş şans. yüzde on bu. Oha, yüzde doksan beş şansla bu bıçaklar geliyormuş yani. Sadece yüzde beş şansla çok pahalı bıçak alabiliyorsunuz bu kasadan. yüzde beşi tutturmaya çalışıyoruz ama henüz tutturamadık. Yani iki kere tutturduk. Bakalım tutturabilecek miyiz? Bak bu kasa beni bayağı sardı bu arada. Abi be, kelebekte dursaydı var ya, bak iki tane kelebek kaçırdık. Neyse bu kasayı daha fazla açmayacağım. Dediğim gibi yüzde yüz bıçak istiyorsanız e, bu kasayı açabilirsiniz. Şimdi bakalım hangi kasalar indirimde.
Majestic Vault diye bir kasa var. dört tane açalım. yüz seksen dolar verdik. Yine indirimli bir kasa. Az kalsın bıçak çıkartıyorduk ama gelmedi. Sağlık olsun. Bir tane daha açıyoruz. yüz yetmiş altı dolar verdik. Yine katlayamadık. Bir tane daha açacağım. Harbiden şans vermek istiyorum ben bu kasaya. Çünkü bayağı bir item gösteriyor. Bir tanesini çıkarsak bayağı bir kar edeceğiz aslında. Şöyle bir bakalım. Zınk. Yine kar edemedik abi. Bu, bu kasa tırt ya. Bakiyemizin büyük bir kısmını yok etti bizim. Sağlık olsun. Bu sefer geleceğim Prince kasasından açacağım. Bakalım burada tanıdık bir isim var mı? Aha da yok abi. Şimdi kendimizi sitenin şu sıralamasına sokalım. Güzel bir bıçak istiyorum. Night Stripe e, para etmiyor maalesef. Zarar diyebiliriz buna. Bir tane daha ikili açacağım. Bakalım bu sefer pahalı bir item çıkartabilecek miyiz? Maalesef yine gelmedi ya. Ulan iki tane Asimov çıktı be. Yakındı ama olsun, çıkartamadık. iki yüz elli üç dolar. Son bir tane açıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Paramız kalmadı. Zınk diye açtık. Battık. Bir tane daha açabileceğim mi? Ulan açamıyorum ya. Neyse envanterden bir tane item satalım zınk diye. Hangisini satsak? Bunu sattım. Ulan yanlış kasadan açtık ya. Tüh. Bakalım kaç para? on dolar. Rezalet abi. Neyse hala The Prince kasasından açabiliyoruz. Geliyorum. Son bakiyemle de bir tane Prince açıyorum ve burada videoyu noktalıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi F V kodumu herkese kullanmayı unutmayın.